Günün raporundan herkese merhaba. Bugün Mobil Dünya Kongresi başlıyor. Barcelona'da kapılarını açan fuar Fira Gran Via'da konferansın yapıldığı alanda teknolojinin en yeni ürünlerini, hizmetlerini ve olaylarını karşımıza çıkaracak. Bilmeyenler için bu fuar aslında 1987 yılında başlayan ve daha çok mobil iletişim ağırlıklı olan, o zamanlarda GSM Dünya Kongresi adını taşıyan bir fuardı. Dediğim gibi önceden mobil iletişim odaklıydı ancak artık daha tüketici elektroniğine doğru kayıyor yavaş yavaş. Çünkü ürünler de, yani telefonlar da yapay zekalanmaya başlıyor. Karma gerçeklik gözlükleri karşımıza çıkıyor. Televizyonlar tanıtılıyor vesaire derken gelin şimdi bu fuarda neler olacak, neler oldu ilk günden daha kısa bir özet hazırladım. Yakından bakalım. Önceden işte Samsung'un, Sony'nin arka arkaya en yeni, en amiral gemisi telefonlarını tanıttığı şaşal günlerden fuar uzak. Ama hala büyük oyuncular yeni oyuncaklarını sergiliyor. Örneğin Xiaomi dün 15 serisi, yani fuardan önceki günde genelde basın tanıtımları olur. Biz de bu bilgilere buradan ulaşıyoruz. Daha fuarda bunlar karşımıza çıkacak, tüketicinin karşısına çıkacak, şirketlerin karşısına çıkacak ama aslında öncesinde tanıtımlar oluyor. Xiaomi de dün 15 serisinin bir hafta kadar önce Çin'de tanıttığı telefonun Avrupa lansmanını yaptı. 15 ve 15 Ultra telefonlar burada görücüye çıktı. Ultra'da 200 megapiksellik bir periskop lensli Leica'lı bir fotoğraf sistemi var. Şimdi birazdan bunu daha detaylı anlatacağım. Nothing 3A ve 3A Pro'yu yarın tanıtacak. Bunlarda üçlü kamera, 3 kat zoom ve iPhone 16 Pro Max'e kafa tutarım iddiası var. Fiyatının da 500 doların altında olması bekleniyor. HMD 2 Mart'ta 2 ikon bir cihaz diye Nokia Snake ve FC Barcelona destekli bir flip phone tweet'i attı. Burada Camp Nou'da tanıtım yapacaklar muhtemelen. Barbie'den sonra herhalde şimdi de bir Barça telefonu geliyor. Enteresan ürünler tabii ama HMD'nin pazar payı kapması için yeterli değil sanki. Samsung'dan S serisi beklenmiyordu ama S25'in, S25 Edge'in süper ince hali Ocak'tan beri merak uyandırıyor. Belki burada detaylarını görebiliriz. Google'da bir donanımla değil ama Gemini ile Android güncellemeleriyle gelir diye umuluyor. Bakalım oradan bir ses çıkacak mı? Eş zamanlı olarak en azından tanıtacak mı? Lenovo'dan katlanabilir ekranlı bir dizüstü bilgisayar olan ThinkBook Flip, iki ekran konseptli Magic Bay ve AI Display ile AI Stick dikkat çekecek. Bu son söylediğim iki cihaz AI Display ile AI Stick 32 TOPS kapasiteli dahili NPU'lara yani nöral işlem ünitelerine sahip ve kullanıcıların USB üzerinden taktıkları herhangi bir bilgisayarda AI çalıştırabilmesini sağlayacak. Daha fazla detayı çıktığı zaman ben sizlere bunu anlatacağım.
Honor Alpha Plan adlı bir yapay zeka vizyonu açıkladı. Bunu da detaylı anlatacağım. Ayrıca Magic 7 Pro'dan sonra telefonu tanıtmıyorlar fuarda ama iOS'ta bağlantı özelliğini konuşacağız. Realme'nin renk değiştiren kapaklı 14 Pro'su ve DSLR esintili bir sürpriz telefonu olacak. Tecno ise Camon 40'la her ten rengine uyan kamera ve akıllı gözlüklerle geliyor. Şimdi özetten biraz bahsettik. Kongre bugün başladı ama son birkaç gün dediğim gibi ardı ardına gelen ön lansmanlar heyecanı artırdı. Honor Watch 5 Ultra'nın 15 günlük pil ömrüyle akıllı saat mi pil canavarı mı dedirtiyor. 15 gün pil ömrü artık işte her gün şarj etmeyeyim, haftada bir şarj etmeyeyim diyenler için akıllı saatte bir de yeni nesil bir akıllı saat olacağı için güzel bir gelişme. HMD'nin M-Pad kulaklıkları 95 saate kadar toplam dinleme süresi sunuyor ve 1900 mAh'lik şarj kutusuyla isterseniz telefonunuzu da şarj ediyor. Üstelik Qi2 kablosuz şarj standardına sahip. Dolayısıyla çok pratik bir şekilde telefonunuzu da kulaklığın şarj kutusundan şarj edebileceksiniz. Şimdi bazı ürünlere daha yakından bakalım. Xiaomi 15 ve 15 Ultra'yı Avrupa'ya getirdi. Xiaomi Çin'de 15 Ultra'yı tanıttıktan günler sonra İngiltere ve Avrupa lansmanını patlattı. Ultra Çin'deki 6000 mAh'lik pile karşılık globalde 5410 mAh'lik bir pile sahip. 90 Watt kablolu, 80 Watt'ta kablosuz HyperCharge özelliği korunmuş. Ayrıca 10 Watt'ta tersine şarj, yani başka cihazları kablosuz şarj etme özelliği var. Bu da güzel. Snapdragon 8 Elite çipi ve 16 GB belleğe sahip model alüminyum çerçeveye ve 16 kat sağlamlık sunduğunu iddia ettiği Shield Glass 2.0 korumaya sahip. Arka yüzde cam elyaf malzeme kullanılmış, siyah beyaz renklere sahip. 6,73 inçlik 3200'e 1440 piksel çözünürlüklü 120 Hz tazeleme hızına 3200 nit de parlaklığa sahip AMOLED bir ekranı var. 256, 512 ve 1024 GB'lık depolama seçenekleriyle sunuluyor. Güzel yanlarından biri 24 bit 192 kHz Hi-Res kablosuz ses çıkışı var. Parmak izi okuyucu var ve çift yönlü uydu iletişim özellikleri sunuyor. Su ve toz korumasında ise IP68 sertifikası var. Kamerada bu telefon gerçekten iddialı. 50 megapiksel bir ana kamera sensörü var. 50 megapiksel 70 mm telefoto var. 200 megapiksel 100 mm periskop kamera var ve 50 megapiksel 14 mm ultra geniş olmak üzere 4 tane kamera var arkada. Bu periskop kamera en çok dikkat çeken şey 4.3 kat yakınlaştırma yapabiliyor. Bir de kendi telefoto lensi var. Bu ikisini birleştirdiğinde de 8 kata kadar çok iyi bir yakınlaştırma sunuyor. Ama cihazın ilk testlerinin sonuçlarında 10 hatta 20 kata kadar çok güzel optik zoom kalitesinde bir zoom yaptığı görülüyor. Telefonun önünde de 32 megapiksellik bir selfie kamerası mevcut. Gelelim Xiaomi 15'e, Ultra'yı anlattık. 15 de Çin'dekinden farklı bir pile sahip. 5400 yerine 5240 miliamperlik bir bataryası var. Burada çok kırpmamışlar. Ekran 6,36 inç, 1200 x 2670 piksellik LTPO AMOLED'le Küçük ama havalı. Kameralarda 50 megapiksel 23 mm ana kamera var. 50 megapiksel 60 mm telefoto var. 50 megapiksel 14 mm ultra geniş kamera var. Yani üçlü bir kamera sistemi var. Önde yine 32 megapiksellik ön kamera yer alıyor. Beyaz, siyah, gümüş krom ve mint renklerinde satışa sunulacak. Çin'de bir renk daha var, çam yeşili, ama onu Çin'den başka ülkelerde Xiaomi satmayacak. Xiaomi 15'in 12 GB bellek ve 256 GB depolamalı modelindeki Avrupa fiyatı 1000 Euro. Ultra ise 16 GB bellek 512 GB depolamayla 1500 Euro'dan başlayan fiyat etiketine sahip. Bu fiyatlar maalesef çok yüksek. Bu anlamda bu telefonların çok satmayacağını öngörebiliriz. Türkiye'de de nasıl bir fiyatlandırma olacak açıkçası merak ediyorum. TCL RayNeo'dan X3 Pro AR gözlükler. 2024'te artırılmış gerçeklik gözlükleri iyi bir sıçrama yaptı. Çok karşımıza çıktılar Snap'le, Meta'yla. Bu yılda örneklerini görmeye devam ediyoruz. Yavaş yavaş gelişiyorlar. Bakalım ne kadar ileriye gidebilecek. TCL RayNeo'da X3 Pro AR gözlükleriyle aslında Meta ve Snap'inkilerden görüntü olarak farksız bir cihaz sunuyor. İçinde mikro LED projektörler var. Yani camın içinde sizin göreceğiniz kısmı görüntüyü aktaran kısım. Buna Waveguide adlı bir cam eşlik ediyor ve renkli bir görüntü sunuyor size. Yani tek renk değil. Görüş alanı biraz dar. 25 derece, bu anlamda kısıtlı ama 2500 nit parlaklıkla aydınlık ortamlarda bile camın içinden ekranı net bir şekilde görebileceksiniz. Okunaklı olacak. En çarpıcı yanı ise 85 gram ağırlığında oluşu. Tam bir normal gözlük ağırlığından yine yüksek ama benzerlerinden hafif. Örneğin Meta'nınki 98 gram. Bunu telefon ağırlığı gibi düşünmeyin. Burnunuzun üzerinde 4-5 saat taşıyınca gerçekten fark ettiriyor hafif olması. Bir fark da cihazda kameralar çerçevenin ortasında ve önceki modele göre de biraz kalınlaşmış cihaz. Yani insan bir şey diye düşünüyor Meta'daki gibi neden kamera köşede değil, ama galiba insan gözünün gördüğüne daha yakın bir çekim açısı yakalamak için ortaya almışlar. Yapay zeka özellikleri de var. Asıl çarpıcı tarafı bu. Cihazda Qualcomm'un Hexagon NPU'sunu kullanmış ve multimodal bir yapay zeka çalıştırıyor içinde. Gerçek zamanlı çeviri özelliği size birkaç saniyede yanıt verip aslında kolaylık sağlıyor. Ama tabela ya da menü gibi görsel bir şeyi çevirmek istediğinizde yaklaşık 30 saniye beklemek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü bunu buluta yükleyip geri alıyor. Bu da vakit kaybettiriyor. Ama yani şöyle düşünün. Araba kullanırken diyelim yabancı bir ülkede gözünüze bunu taktınız. Belki tabelaları çeviririm dediniz. Artık gidersiniz bambaşka bir şehre. Cihazın içinde biraz önce söylediğim gibi sohbet robotu da var. Yani sesli bir şeyler sorabiliyorsunuz. Size kulağınızdan yanıt veriyor. Bu açıdan enteresan ama gözlüklerin hala gidecek yolu var. Yani pili de düşününce şimdi 1500 dolara satılacak bu cihaz ve 30 dakikadan fazla çalıştıramıyorsunuz. Çünkü kamerayı biraz kullandığınız zaman, hatta kamerayı ne kadar açarsanız pili de buna göre o kadar hızlı gidiyor.
Maalesef dediğim gibi gidecek daha yolları var. Yeni bir 3 katlı telefon daha. Infinix'in Zero serisi Mini Trifold adlı 3'e katlanabilen konsept telefonu Samsung ve Google'ın tablet tarzı katlanabilir cihazlarından değil. Bildiğimiz modern bir flip phone, yani kapaklı telefon gibi açılması bekleniyor. Ortada sadece renderlar ve görseller var. Cihazın nasıl katlandığını buradan tam anlayamıyorsunuz. Dün bir basın bülteni yayınladılar. Bunda da çift menteşeyle dikey katlanıp açılıyor diyor. Yani aslında tam flip phone gibi kenarda, ekranın kenarlarında iki tane menteşe var. Üst kısmını katlıyorsunuz. Ama bunu ürünü gördüğümüz zaman anlayacağız. Infinix'in bu bültende cihaz için farklı kullanım senaryoları da önermiş. Spor ekipmanına tak, antrenman izle. Sırt çantana as, aksiyon kamerası yap. Ekranı çevir, anında çeviri al şeklinde ifadeler kullanmışlar. Ayrıca bu cihazda selfie de arka kamerayla çekiyorsunuz. Belki bu da selfie kalitesini artırmak için enteresan, iyi bir yol olabilir. Cihaz konsept olduğu için herhangi bir teknik özelliği de doğal olarak yok. Bakalım karşımıza çıktığında nasıl bir şey olduğunu daha iyi anlayacağız. Lenovo'dan 3 boyutlu dizüstü. Şirket ThinkBook 3D Laptop Concept'le 3,2K yani 3200'e 2000 piksel çözünürlüklü ekranıyla gözlüksüz 3 boyutlu görüntü sunuyor. Yani bu tabii ki yeni bir şey değil. Çok uzun süredir önce ufak ekranlarda Nintendo'nun el konsolunda filan denenmişti. Acer'da geçen sene buna benzer bir dizüstü tanıtmıştı. Ama buradaki asıl fark yapay zekalı yüzük. Aslında daha çok trackpad yüzüğü gibi. Yani elinizle ekrandaki 3 boyutlu görüntüleri çevirebiliyor, yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz ya da bir animasyon varsa o animasyonu başlatıp durdurabiliyorsunuz. Üzerinde yüksek hassasiyetli sensörler var. Dolayısıyla ona yüzeye dokunmaya gerek olmadan ya da cihaza dokunmadan el hareketleriyle bütün bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Biraz azınlık raporu havası verdiyse de sonu benzemesin diyelim. Ayrıca %100 DCI-P3 renk doğruluğuna sahip. Dolayısıyla içerik üreticiler, tasarımcılar, mühendisler vesaire burada çok daha iyi bir şekilde çalışabilecekler. Yüzüğün de yaptıklarını düşününce burada size katacaklarını profesyonel kullanıma hitap eden bir ürün. Ama konsept olduğu için bu cihazın da özelliklerini maalesef bilmiyoruz. Wi-Fi ile ilk kulaklık Xiaomi Buds 5 Pro. Xiaomi 15 serisiyle beraber Buds 5 Pro'yu da Avrupa'ya getirdi. Qualcomm'un S7 Pro çipiyle ilk Wi-Fi'li kablosuz kulaklık olma özelliğini taşıyor. Bluetooth elbette duruyor ama Wi-Fi ile 96 kHz 24 bit kayıpsız ses kalitesine ulaşabiliyor. Böylece Bluetooth bağlandı mı filan gibi dertlerle de uğraşmadan muhtemelen bağlanabilecek cihaz sayısı konusunda da bir gelişme olacak diye umuyorum ben. Ama bu konuyla ilgili ne Qualcomm S7 platformunda bir bilgi var ne de üreticide bir bilgi var. Birkaç güzel yanı var, onlardan bahsedeyim. Şimdi Wi-Fi bağlantı dedik.
4.2 megabit saniye veri aktarımı yapıyor. Bu Bluetooth'a geçtiğinizde 2.1'e düşüyor. Yani tam iki kat ses kalitesi sunuyor. Qualcomm bunu 2023 yılında anlatmıştı. Güç tüketimi artmadan Wi-Fi ses aktarımı olacak şeklinde. İşte bu da bunun ilk meyvesi. İkinci güzel yanı mesafe. Şimdi Bluetooth'ta telefondan hemen yan odaya gittiğinizde bazen duvar kalınlığına ya da gittiğiniz yerin mesafesine göre kopmalar olabiliyordu. Özellikle telefonla konuşurken falan çok rahatsız edici oluyor bu. Wi-Fi'ye bağlandığınız zaman diyelim ki evdesiniz, ofistesiniz. Sonuçta aynı bağlantıdasınız. İstediğiniz kadar uzaklaşabilirsiniz. Hiçbir kesinti yaşamadan ses kalitesi de yüksek bir şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Kötü yanları yok mu? O da var. Onun başında dışarıda yine Bluetooth'a dönecek. Yani siz cihazı kullanırken diyelim müzik dinliyorsunuz. Çok iyi bir kaliteye alıştınız. Sokağa çıktığınızda Bluetooth'a düşecek Wi-Fi'den kopunca. Yine kalite düşecek. Bu geçiş bence biraz sıkıntılı olabilir. İkincisi de şimdilik bu Wi-Fi özelliği sadece Xiaomi 15 ve 15 Ultra ile çalışıyor. Ama Qualcomm'un 8 Gen 3 veya 8 Elite çipi olan diğer telefonlar çıktığında onlarla da çalışacak. Yine de bu özelliğin böyle bir cihaz kısıtlaması olması çok kötü bence. Bakalım diğer özelliklerine. 10 saate kadar pil ömrü var. Kutu şarjıyla 40 saate kadar kullanım sunuyor. İçinde üçlü ses sürücüsü var. Aktif gürültü önleme özelliği var. Yapay zekalıyla arayan kaydı tutabiliyor. Çeviri özellikleri sunabiliyor. Bunlar da güzel özellikler. Ama fiyatlarına bakalım. Wi-Fi'li model 240 dolar. Bluetooth'lu modelse keşke o da yarısı olsaymış. 200 dolar fiyatla satılacak. Honor'dan ultra taşınabilir tablet. Honor da fuarda Honor Pad V9'u tanıttı. 10.100 mAh piliyle hem çok ince bir cihaz hem de çok uzun ömürlü bir pile sahip. Karşılaştırma açısından iPad Pro'da 8160 mAh'lik bir pil var. Cihazda 6 hoparlörlü IMAX Enhanced ses sistemi, 2800'e 1840 piksellik 11 inç büyük, 11,5 inç büyüklüğünde 144 Hz'lik bir ekran var. Bunlarla dikkat çekiyor. Bu ekranda da Honor'un diğer cihazlarındaki gibi göz yorgunluğunu azaltma özellikleri var. Böylece uzun kullanımda sizi yormuyor. Magic OS 9 arayüzüyle el yazısını güzelleştirme özellikleri sunuyor. Notes ile kolayca not alabiliyorsunuz. Oyunlar için Game Manager özellikleri buluyor. Bunlar böyle tabii ki kullanımı daha keyifli hale getirecek özellikler. Biraz daha teknik tarafa bakalım. MediaTek Dimensity 8350 Elite çipi var. Bu da hem ister oyun oynayın ister iş yapın performanslı bir cihaz olduğunu gösteriyor. 12 GB belleği var. MagicOS 9'du var demiştim. Android 15'te geliyor. Cihaz 6.1 milim kalınlığında metal bir kasaya sahip, çerçeveye sahip. 475 gram ağırlığı diğer cihazların üzerinde ama tabii ki bunun içinde çok büyük, benzersiz bir pil var. Tek eksiği de biyometrik güvenlik özelliği olmaması. Yüz tanıma özelliği var ama o da güvenli değil. Yani örneğin iPhone'larda falan kapatabildiğiniz gibi daha az parametreye bakarak Siz misiniz değil misiniz anlıyor. Dolayısıyla bunu bir parça kandırabilmek de mümkün. O açıdan güvenlik olmaması kötü. Diğer yandan 250 euroluk bir fiyata sahip, hem performanslı hem ince hem uzun pil ömrüne sahip bir cihaz için çok iyi bir fiyat aslında. Türkiye'de de benzer bir fiyat politikası izlerse bence çok satan bir cihaz olur. Lenovo'dan dizüstü şovu. Lenovo iki ilginç cihaz tanıttı. ThinkBook ve Yoga konseptini fuarda görücüye çıkardı. Bunlardan ilki ThinkBook Flip. Dışa doğru katlanan devasa bir ekrana sahip. Bu ekrandan en iyi şekilde yararlanmanız için de size çeşitli seçenekler sunuyor. Yani tablet olarak kullanabiliyorsunuz. Standart 13 inçlik bir dizüstü bilgisayar gibi yapabiliyorsunuz. Ekranı karşınızda oturan biriyle paylaşabiliyorsunuz. Ekran açıldığında 18.1 inç büyüklüğe ulaşıyor ve çok büyük dikey bir şekilde açılıyor. Ekstra ağırlığı desteklemek için de bir tane dış yuvası var. Ekranı dışında bir diğer benzersiz özelliği de Smart Force Pad Trackpad'i. 3 renk kodlu LED aydınlatmalı dokunmatik kısa yol katmanı ve pad'in içinden çağırabileceğiniz medya kısa yolları var. Böylece kullanımı da çok kolaylaştırıyor. İsterseniz trackpad'i bir nümerik tuş takımına dönüştürebiliyorsunuz. Ekran alıntısı aracı yapabiliyorsunuz. Mikrofon için sessize alma düğmesi gibi kısa yollar kullanabiliyorsunuz. Ya da bir uygulama başlatıcı olarak bir tarafına dokunduğunuzda bir şey, bir tarafına dokunduğunuzda bir şey çalıştırabiliyorsunuz. Bu da kullanım verimliliğini artıran bir şey. Lenovo'nun baş araştırmacısı Samuel Shank, şirketin hayalinde şöyle bir şey var diyor. Dokunmatik yüzeyi biz alalım ve bir akıllı telefon ekranıyla değiştirelim. Çünkü buradan böylece çok daha verimli bir şekilde kullanabilirsiniz ama bu takdir edersiniz ki çok maliyetli olur. Belki cihazın fiyatının neredeyse iki katına çıkmasına sebep olur. O yüzden her ne kadar kulağa mantıklı ve enteresan gelse de zor. Diğer ürün ise Yoga modeli. Bu da bir süre satışa sunulmayacak ve gerçeğe dönecek mi bilmiyoruz. Güneşten güç alabilen Yoga Solar PC. Lenovo diyor ki Solar PC'nin %24'ün üzerinde enerji dönüşüm oranı var. Böyle bir güneş paneline sahip. Bu da sektördeki en yüksek oranlardan biriymiş. Bir saate kadar mesela video oynatmak için kesintisiz 20 dakika güneş alan, doğrudan güneş alan bir yerde şarj etmeniz yeterli oluyor. Ama her zaman zaten bu solar panellerin güzel yanı da o. Doğrudan güneş ışığı almasına gerek yok. Düşük ışık koşullarında bile güç üretebiliyor. Tabii ki bu çok daha yavaş oluyor. Yoga Solar PC şaşırtıcı bir şekilde, yani güneş paneli olmasına karşın kalın ya da ağır değil, 15 milimetrelik bir profile sahip ve 1.22 kilogram ağırlığında, yani sıradan bir taşınabilir bilgisayar seviyesinde. Bakalım bu konseptlerin ne kadar gerçeğe dönecek. Samsung Project Moohan'ı tanıtacak. Samsung Aralık ayında Android XR ile Project Moohan'ı duyurmuştu. Ocak'ta da Galaxy S25 lansmanında görüntülerini Görme şansımız olmuştu. Samsung'un Android XR başlığı artık bu fuarda kesin kes görücüye çıkıyor. Project Moohan'ın Android'in kulaklık ve başlık gibi XR cihazları için geliştirilmiş bir sürümü olan Android XR'ı çalıştıran ilk cihaz olduğunu biliyoruz. Gemini'nin gelişmiş sürümünü içerecek, dolayısıyla multimodal özellikler sunabilecek. Başlıkta yüksek yenileme hızına sahip OLED tabanlı mikro ekranlar, Snapdragon XR 2 Plus Gen 2 işlemci, 2 göz takip kamerası ve en az 8 adet ön kamera yer alması bekleniyor. Göz, el ve parmak hareketlerinin kombinasyonuyla kontrol edilen cihaz hakkındaki bazı haberlerde özel hareket kontrolörlerinin de olacağı iddia edilmişti. Bildiğimiz maalesef her şey sınırlı cihazla ilgili. Cihazı taktığınızda lensleri otomatik ayarlıyor. Bir ucunda USB Type-C var, diğer ucunda kendine has bir bağlantı var. Bununla da harici bir bataryaya bağlanıp çalıştırılabiliyor. Aslında bu cihazın yazın, genelde yaz aylarında yapılan Samsung Unpacked etkinliğinde tanıtılması bekleniyordu ve 2025 sonuna kadar da piyasaya çıkacağı düşünülüyordu. Ama Samsung fuar programına bunu dahil etmiş. Dolayısıyla yarın tüm detaylarına da ulaşmış olacağız diye umuyorum. Evet, günün raporundan bugünlük bu kadar. Yarın fuardaki diğer yeniliklerle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.